Evet hocam, öncelikle 4 maçta 4 beraberlik var. Kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Ya ben yayında da bunu söyledim. Zaten 4 maçta 4 puan bize yakışmayan sonuçlar oldu. Yani biz özellikle içeride oynadığımız Tuzla ve Altay maçlarını kazanmamız gerekiyordu. Ama biz Altay maçında oyun olarak beklentimizin altında kaldık. İşte aramıza yeni katılan arkadaşlar, sonradan gelenler falan filan derken bir türlü uyumu yakalayamadık. Ama bizim deplasmanda oynadığımız Malatya maçını da biz kazanabilirdik. İkinci yarıda da özellikle Bodrum maçında da oynadığımız oyunda o maçı da kazanabilirdik. Aslında bir şanssız dönemde oldu diyebilirim. Yani biz 8-10 puan hesaplarken 4 puanda kaldık. Yani özellikle oynadığımız maçlardaki yakaladığımız pozisyonlar, girdiğimiz 3. bölgedeki pozisyonları eğer kullanabilseydik belki bugün biz Adanaspor olarak bizim en az 7 yine 8 puanımız olabilirdi. Ama olmadı. Biz şimdi önümüze bakacağız. Transfer sezonu biliyorsunuz dün itibariyle bitti. Aramızda da yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Özellikle gelen santrafor arkadaşın bizim çok katkıları olacağını düşündüğümüz bir oyuncu. Dün başkan da konuşmamızda da sağ olsun başkanımız da bunu aldı. Yani santrafor oyuncusunu aldı. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. Ben şunu söylüyorum. Adanaspor taraftarları rahat olsun. Adanaspor taraftarları hiç kendisini germeye gerek yok. Her zaman her yerde içerideki özellikle maçlarda bundan sonra iyi bir Adanaspor izleyeceklerini ve skorlara da etki edecek bir takım oluşturacağımız ama biraz daha bizim zamana ihtiyacımız var. Çünkü hep gelen arkadaşlarla uyum sürecinde biraz sıkıntı çekiyoruz. Bunu da inşallah atlatırsak ligi en iyi şekilde de en iyi yerlerde bitirmek için ne gerekiyorsa yapacağız.
Aron'un dışında iki tane daha oyuncu geldi. Enes geldi. Bir de Metehan geldi, genç oyuncu.
Evet. Evet.
Onlarla da ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Ya Enes daha önce Belçika'da ben gençlerde çalışırken yani yıllar öncesini söylüyorum. İzlediğim bir oyuncu ama yani şimdi bizim orta sahada zaten kalabalık ortamız vardı. Dün arkadaş aramıza katıldı. Ama biz orta sahada bizdeki oyuncu kadrosunda giden arkadaşlarımız oldu. Onlar da bizim için bir alternatiftir. Çünkü lig uzun olduğu için elimizdeki ne kadar çok oyuncu olursa o kadar bizim için daha verimli olur. Bir de İstanbul Başakşehir'den Mustafa diye bir arkadaşımız geldi. Onu Sarıyer'den, Mete Mustafa, Sarıyer'den bildiğim bir oyuncu.
Metehan da herhalde. Metehan Mustafa herhalde.
Başakşehir'den yani onu bize vermesi o gelecek adına uzun vadede ya da orta vadede bize çok katkı sağlayacak bir oyuncu arkadaşımız. Ya şimdi Eyüpspor lige flash girdi. Yani yaptığı transferlerle. Yani herkes ligi force eder, alır götürür diye hesaplıyordu. Ama onlar da lige bir başlangıç yapmadı. Tam elinde çok tecrübeli bir oyuncu kadrosu var. Ama geçen hafta Bodrum'da kaybettikleri maçtan sonra ister istemez onlar da Adanaspor maçını bir çıkış maçı olarak bekliyorlar. Ya aynı şekilde biz de bu maçı bir çıkış maçı, bir galibiyet olarak bekliyoruz. Ortada 3 puan var. Biz de bu 3 puana talibiz. İyi bir maç olacak ama Eyüpspor tecrübeli bir takım. Lig oynamış oyuncu kadrosu çok olduğu için. Ama bu sahada koşan, mücadele eden, savaşan takımlar her zaman maç kazanır. Bu ligde de herkes herkesi yenebilir. Yani biz de Eyüp'e giderken biz Ortada bir 3 puan var ama 3 olur ama 1 puan olur. Oradan mutlu bir şekilde Adana'ya dönmek istiyoruz.
Sako'nun sakatlığı vardı. Durumu nedir? <clears throat> Maça yetişebilecek mi? Başka sakat oyuncu var mı?
Ya şimdi şöyle, Sako'nun evet yani zaten maçta hiç hesapta olmayan bir sakatlık çıktı. Ondan sonra zaten planlarımız da bitti. Buna kullanacağımız duran toplar da dahildi. Sako büyük bir ihtimalle maça yetişecek gibi gözüküyor. Yani zaten yetişirse de büyük bir ihtimalle ondan başlarız. Yeni gelen santrfor arkadaşın işte eğer evraklar yetişirse onu da kadroya almayı düşünüyoruz. Yani onun dışında Burak Çamoğlu'nun bir rahatsızlığı var. Ne olur bilemiyorum. Tete'nin ufak bir mücadelesinde bir problem var. Ama bizim takımda geniş bir kadromuz var. Yani oynayan oynayamayan hiç fark etmez. Çünkü sonuçta bizim bir mantalitemiz var. Saha içerisinde bir ciddiyetimiz var. Yani eğer Sako ya da Tete, Burak bir başkası oynamasa onların yerine oynayacak arkadaşlarımız var. Onlar da aratacaklarını düşünmüyorum ben.
Hocam geçen sene Adanaspor üçlü savunma oynuyordu. Şu an dörtlü savunma oynuyor.
Evet.
Bu dörtlüden üçlü savunmaya geçişte biraz sıkıntılar yaşanmış olabilir mi? Ya da daha zamana ihtiyaç var mı?
Ya bana göre yani üçlü savunmada tam yani evet ama ben ondan kaynaklandığını düşünmüyorum.
Tam tersi de olabilirdi. Dörtlüden üçlüye geçerken de sıkıntılar olabilirdi.
Çünkü geçen sene bizim savunma göbeğinde Evren'le Roş oynamış. Geçen sene Donkor yok.
Bir de Donkor.
Yani şimdi yine iki oyuncumuz duruyor ama onun sağında ve solunda işte iki tane yeni bekimiz var. Kalede de yeni bir kalecimiz var. Şimdi üç tane savunmada yeni oyuncu. Geçen sene iki oyuncu. Aslında iki oyuncu oraya toparlaması lazım. Dün de biz mesela duran top ve savunma hücum çalışırken oyuncularımıza anlattık biz bunu. Ya orada bu bizim belki beklerimizle ilgili hem kademe anlayışı hem de savunmadaki birinci bölgedeki hem oyun başlangıcımız hem de geriden öne attığımız pozisyonlarda sıkıntılar yaşıyoruz. Ama biz bunu bir şekilde gidereceğiz. Yani çünkü oradaki Emre'nin geçen hafta hasta hasta oynaması, gelip bize bunu anlatsaydı biz kendisini oynatmazdık. Hatta kendisine de ceza verdik. Madem ki hastasın bunu bize anlatmıyorsun. İşte Burak Çamoğlu 4 haftadır oynuyor ama biz büyük bir hafta bu hafta onunla başlamayacağız gibi gözüküyor. Kalede de bizim sıkıntılarımızı yaşadık. Yani belki biz kaybettiğimiz ya da berabere bitirdiğimiz, kaybettiğim demeyeyim de berabere bitirdiğimiz maçlarda biraz savunma ve kalecimiz biraz daha üstüne çıksalardı bu performansın belki bizim bugün şu anda yani emin olun 8 puanımız olurdu.
Bundan sonrası için neler söylersiniz? Bir programın başında şu ifadeyi kullandınız. Adanasporlar rahat olsun.
Evet.
Çok iyi bir Adanaspor izleyecekler. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var dediniz.
Evet.
Bundan sonraki süreç için Adanaspor taraftarına neler söylersiniz?
Ya biz bundan sonraki süreçte şunu söyleyeyim. Savunmamızı sağlam alıp birinci bölgeden ikinci bölgeye direkt geçişler yapacağız.
Yani biz daha önce işte Ankaragücü'nde de kümede kaldığımız sezonda da önde 3 tane çabuk adam yakalamıştık. Şimdi de aynı şekilde 3 tane çabuk adam yakaladık. Yani biz direkt hücum yapmak istiyoruz. Hatta geçen hafta Altay maçında oynadığımızda da yani oyunu savunmada kurmanın hiçbir anlamı yok. Orada 2-3 pastan sonra direkt öndeki oyuncularımıza oynayın diye bir plan yapmıştık. Yani 1'den 2, 2'den 3'e geçmeyle ilgili çalışmıştık. Dün de Eyüpspor'la ilgili bu çalışmalar yaptık. Ya şimdi bizim öndeki hareketli ve çabuk oyuncularım olduğu zaman bir orta sahada da şimdi bizim Pedro, iyi bir Pedro da 10 numaraya attığımız zaman o zaman bir sıkıntımız olacağını düşünmüyorum. Ve bundan sonra da tam böyle belki bu haftadan sonra milli maç arası geliyor. Tam bir Adanaspor, ondan sonra taraftarlarımızın için rahat olsun. Çok farklı bir Adanaspor yaratabiliriz biz.
Yabancı matematiği yoracak mı sizi?
Evet, çok iyi olacak. Çünkü bizim bazı yabancı arkadaşlarımız, yani mesela ben sahada koşmayan, mücadele etmeyen, savaşmayan oyuncuyu pek tutan bir teknik adam değilim yani. Ya çünkü topu kaybettiğinde yürüyen arkadaşla benim hiç işim olmaz. Yani biz geçen hafta yani sahada Altay'ı boğmamız lazımken nasıl biz yeneriz mantalitesine sahaya çıkıp Sako'nun da çıkması bizim bütün planları bozdu. Sonraki attığımız iki hamle oyuncumuzun da bize katkı sağlamadığını gördük. Yani o yüzden şimdi bizim öndeki oynatacağımız belki biz ön bölgeyi tamamen yabancı yapıp arka tarafı tamamen Türk yapabiliriz.
Son eklemek istediğiniz?
Ya son eklemek istediğim, yine söylüyorum. Taraftarlarımız rahat olsun. Yani Adanaspor çok iyi bir Adanaspor olacak ama biraz 1-2 hafta bizim bir sürecimiz olabilir yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.